Sevgili seyirciler, Türkiye Gazze için umut ışığı olmayı sürdürüyor. Filistin'de devam eden insani kriz sebebiyle Filistin halkının hayatlarını devam ettirebilmeleri ve insani ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla Türkiye'den Filistin'e 15. insani yardım gemisi yola çıkıyor. Detayları almak üzere şimdi o noktaya, yani limanına uzanalım. Arkadaşımız Mahmut Ergün Çelik bizleri bekliyor. Bakalım son durum ne ve bizlerle neler paylaşacak. Mahmut Ergün Çelik, sendeyiz.
Evet, Türkiye Filistin halkının yardımına koşuyor. İsrail saldırıları sonucu artan insani kriz nedeniyle Türkiye yardımlarını her geçen gün arttırarak devam ediyor. Bugün ise AFAD ve Mersin Valiliği koordinasyonunda ve sivil toplum kuruluşlarının destekleriyle 15. İnsani Yardım Gemisi Mersin Limanı'ndan Mısır'ın El Ariş Limanı'na doğru birazdan yola çıkacak. Biz de sizlere geminin çıkacağı adresten Mersin Limanı'ndan sesleniyoruz. Kameraman arkadaşım Ahmet Yalçın görüntüleri ekrana getiriyor. Filistin'in İsrail saldırıları sonucu Filistin'de artan insani kriz sebebiyle Türkiye yardımlarını her geçen gün arttırarak devam ediyor. İnsani krizden dolayı artan insani ihtiyaçlar amacıyla Afet Acil Yardım ve Durum Yönetim Başkanlığı ve Mersin Valiliği koordinasyonda ve sivil toplum kuruluşlarının destekleriyle bugün 15. İnsani Yardım Gemisi Mersin Limanı'ndan Mısır'ın El Ariş Limanı'na doğru yola çıkacak. Amir Joy isimli insani yardım gemisi birazdan Mersin Limanı'ndan hareket edecek. Filistin ve İsrail arasında imzalanan ateşkes sonrasında 27 Ocak 2025 tarihinden ilk yardım gemisi yola çıkmıştı. Bugün ise ikinci gemi Mersin Limanı'ndan hareket edecek. Evet, şu anda Mersin Limanı'ndan Mısır'ın El Ariş Limanı'na doğru Amir Joy isimli gemi hareket ediyor. Sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle AFAD koordinasyonunda bugüne kadar ise 15. İnsani Yardım Gemisi'nin yola çıktığını ifade etmiştik. Ve bu insani yardım gemisinde hijyen, giyim malzemeleri, battaniye, çadır, un ve benzeri insani yardım malzemelerinden oluşan 2894 palet ve 1956 ton insani yardım malzemesinden oluşuyor. Evet, Türkiye Filistin halkının yardımına koşuyor. Amir Joy isimli gemi Mısır'ın El Ariş Limanı'na şu anda Mersin Limanı'ndan hareket ettiğini ifade edelim ve Mersin Limanı'ndan sözü tekrar merkeze bırakalım.
Devam edelim. Gazze'de 15 ay